Gerçi bunu Nacho'yu rehin alarak yapmayı planlamıştım.
Her şeye rağmen başaracağız. Atlara!
Durun!
Çasko, senin için de bir at var. Hadi atla!
Ne? Çıldırdın mı? O bir hain, bir aynasız.
Ve bir dost. Bu kadarı bana yeter.
Bana yetmez. Ben hain değilim.
Ya! İleri! İleri! Ya! Çasko'yu vuramazdım. Ne de olsa o da dostum.
Sen iyi kalpli birisin Lope. Ama görünüşe bakılırsa o senin gibi düşünmüyor.
Bu gürültü de ne? Durun!
Kusura bakma ahbap.
Acele edelim. <laughs> Ay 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 ay. İhanet!
Vay canına, neler oluyor?
İhanet! İhanet!
Lope, sen misin? İhanet eden kim?
Biz hiç böyle bir şey görmedim. Siz ikiniz bir aradayken kara vebadan betersiniz. Ah, Jack Devil ve ben omuz omuza savaşmak için doğmuşuz. Daha ilk anda anlamıştım.
Bu benim gerçek adım değil Lope.
Ranger olmam biraz canımı sıktı ama olsun. Prensiplerimi değiştirdim ben de. Sen mert adamsın. Kimden yana olduğun önemli değil. Seninle Teksas'a gelirsem belki ben de... Lope!
Dikkat et Ray, yukarıda. Bir nöbetçi daha varmış.
Aa, tabii ya. Nasıl oldu da <coughs> unuttum. Çok neşeliydim. <coughs> Sevinçten dikkatim dağıldı.
Artık yol açıldı dostum. Montales ve askerler yakında gelirler. Biraz gayret et. Seni atına bindireceğiz.
Ah, ah, hayır, hayır. Tanrım, yapamıyorum. Siz gidin. İşitiyor musunuz? Geliyorlar. Hay aksi.
Ah, hala senin için bir şeyler yapabilirim dostum. Onları durdurabilirim.
Hayır, birlikte durduracağız. Git Ray, Montales'i ve ortaklarımı bul. Fazla uzakta değillerdir.
Emin misin?
Anita'yı düşün. Git!
Ya! Hey, Gringo. <coughs> Amacım sana yardım etmekti. <coughs> Benimle birlikte geberdiğini görmek değil.
Endişelenme. Kuyruğu titretmek niyetinde değilim. Gelenler burada olacağımızı tahmin etmezler. Onları şaşırtalım.
Karamba! İleri! Alt tarafı iki kişiler. Gringo ile o kalleş Lope. Sakın durmayın. Ya!
Atlara nişan al.
Yaklaşıyorlar.
Dikkat edin! Geri çekilin!
Şeytan yardımımıza yetişti.
Öyle. Eğer yüzünü de görmek istersen yukarı bak.
Teks! Bu tarafa. Burada bir geçit var. Dar bir kanyon.
Ah, o adam arkadaşın mı? Tıpkı şeytana benziyor. Dağın yarısını aşağı indirdi.
Yeni bir sürprize karşılaşmadan dediğini yapalım. Heyelan yüzünden kanyon kapandı. Bizi atla takip edemezler.
Ah, ah. Sana yalnızca yük oluyorum. Fazla zamanım kalmadı.
Sus ve dayanmaya çalış.
Neydi o?
Leon kendisiyle aynı şeyi düşünen birinin arkadan saldırısına uğradı.
Yardımına koş Teks.
Birazdan seni almaya geleceğim.
<laughs> Merak etme. Bir yere ayrılmam.
Lanet olası vahşi. Arkadaşlarımı öldürdün. Şimdi de ben seni geberteceğim.
Ah, kahretsin. İşte Manolo'nun sonu. Bu sefer dişine göre bir hasım buldu. Ah, ah, ah. Yardım ettiğin için sağ ol Leon.
Aşağıdaki Ray değil.
Ray arkadaşlarımı bulmaya gitti. Ama Lope'yi de terk edemeyiz. Bizim safımıza geçti ve...
Çasko, dostum.
Dost mu? Senin gibi kalleş bir yılanı bağışlayacağımı mı sanıyordun? Çasko, yapma! Uğursuz Ranger! Lope!
Merak etme. Beni öldürecek olan <coughs> ikinci kurşun değil. Asıl birincisi işimi bitirecek. <coughs> Benim, benim bir yılan olduğuma inanıyor musun?
Sen yalnızca bir seçim yaptın Lope. Böyle bitmesini hiç istemezdim.
O tütünden daha var mı?
Elbette. Al.
Pişman, pişman değilim Teks. Senin yanında çapışmaktan mutlu.
Lope! Lope! Öldü.
Dikkat et! Kanalın aşağısındalar.
Çasko yalnız gelmemiş. Silahın var mı Leon?
Yalnızca ok ve yay. Arkadaşım Montales'e karşı da onları kullanmıştım.
Kahretsin. İki ateş arasında kaldık.
Fakat bu da kim?
Sürpriz.
Tam zamanında yetiştik çocuklar. Ateş!
Karamba!
Baba, her şey yolunda mı?
Bu benim oğlum.
Nasıl silah kullandığına bakılırsa babasına benzediği kesin. Yerin altında.
Burada başka izler var Largo. Gringo bizi yanıltmak istedi ama bu yönden geldiği anlaşılıyor.
Tuhaf biçimde parıldayan tünel. Doğru yolda olduğumuz kesin.
Hayaleti burada mı görmüştünüz?
Ben hayalet masalına hiç inanmadım. Birilerinin altınlara bizden önce ulaşmak istediğine adım gibi eminim. Belki de çoktan buldu ve hepsini kendine saklıyor. Cesaret beyler. Eğer bütün hayaletler yakaladığımız o genç sarışın gibi ise yakında onlar bizden korkmaya başlayacaklar.
<laughs> Belki de dediğiniz gibidir ama ben güneş girmeyen yerlerden hiç hoşlanmam. Yerin altındaki bu tüneller mezardan farksız. San Rafael halkının mezarı. O insanları yıllar önce ölüme gönderen General Nacho Gutierrez'di. Bu yüzden...
Bu yüzden ne? Neyin var senin? Hayalet mi gördün?
Aa!
Vay canına! Onu bıçakladılar. Kim? Orada! Kaçıyor! Yakalayın!
Dikkat edin. Belki başkaları da vardır.
Nehir!
Bizi tuzağa düşürdü. İyi de nereye kayboldu?
Yukarıda! Aynı anda
Hayır baba. Sensiz bir yere gitmem. Teks yakında yardım geleceğine dair söz verdi. Montales de askerleri çağırmaya gitti.
bacaklarım beni taşımıyor Anita. Burası artık güvenli değil. İşittiğimiz silah sesleri çok yakından geliyordu. Ray haydutların eline düştü. Ve o tabanca kurşunları belki de sadık Ricardo'ya sıkıldı. Onların bu fedakarlığını boşa çıkartma. Dışarıda gece oldu. Kimseye görünmeden çıkıp dağlarda saklanabilirsin. Bu fırsatı değerlendir. Ben sana ayak bağı olurum.
Seni o adamların eline mi bırakayım? Hayır baba. Kabul edemem.
Babana itaat etmelisin Anita. Gürültüleri işitiyor musun? Geldiler bile.
Ya, başardık. Sonunda başardık. Villa Hermosa'ların altınlarını bulduk.
Olağanüstü. Aynen Nacho'nun dediği gibi. Burada dağ gibi altın var.
İtiraf et Gringo. Sen şefin sözlerine sonuna kadar inanmamıştın. Oysa altınlar rüya değilmiş. Onlara dokunmak istiyorum arkadaşlar.
Dikkat!
Karamba! Yukarıda.
Ateş etme! Heh. Evet. Genç bir kadın. Sonunda esrar çözüldü. Bu güzel kız San Rafael'deki hayalet.
Sakın ona dokunma.
Baba! Hayır!
Dışarıda. Silah sesleri kesildi. Ne yapıyorlar acaba?
Evet ama gidip bakamayız. Eddie madenin girişinde kalıp gözcülük etmemizi emretti.
Hey, gelen var. Kim o?
Benim Jack David.
Hey Gringo, aşağı yolda neler oldu? Yoğun silah sesleri işittik. Mesele nedir? Hemen açıklayacağım. Tünellere inen adamlar bir şey işittiler mi? Hayır, yalnızca biz... Söylediğin iyi oldu.
Karamba! Ne?
Şimdi aşağı mı ineceğiz? Tiger Montales'te askerleri karşılamaya gittiği için bizden daha şanslı.
Söylenme Kit amca. Güzel Anita tehlikede olabilir. Hem onu göreceğin için heyecan duymuyor musun?
Altınların bir kısmını götürmemize niye izin vermedin?
Sersem. Nacho'dan emir aldığımızı unuttum galiba. O olmasaydı ne senin ne de benim San Rafael hazinesinden haberimiz olurdu. Külçeler bulundukları yerde şimdilik güvendeler. Özellikle Villa Hermosa'ların son üyesini de ortadan kaldırdıktan sonra. Lanet olası. Babamı öldürdün. Ben de bir Villa Hermosa'yım. İlk fırsatta seni öldüreceğim. Ateşli bir senyorita. Hayalete benzer hiçbir yanı yok.
Eddie! Orada biri var. Telaş etmeyin amigos. Ben yabancı sayılmam.
Jack Devil, burada ne arıyorsun?
Tutsak konuştu. Bu yüzden Nacho size yolu göstermem için beni gönderdi. Ama görüyorum ki yardıma ihtiyacınız kalmamış.
Neden yalnız geldin?
Karanlıktan ürkmem. Diğerlerine ne oldu?
Bazı tatsız olaylar yaşadık. Ama iyi bir av yakaladık. Seni San Rafael hayaletiyle tanıştırayım. Nasıl buldun? Güzel parça değil mi? Tutsak ondan da söz etmiştir herhalde.
Evet. Hayalet numarası yapıyormuş.
Peki ötekilerden de bahsetti mi?
Bazı ayrıntıları kendine sakladıysa nereden bilebilirim? Başkaları da mı vardı?
Kesinlikle. Ama bu tüneller artık onlara mezar olacak. Her ikisini de hakladım. Biri bu güvercinin babasıydı. Şaşırdın mı Jack? Bana yutturmaya çalıştığından daha fazlasını bildiğini sanıyorum. Madenlerden tek başına kaçtığın masalına hiç inanmadım. Senin Villa Hermosa'larla işbirliği yaptığını düşünüyorum. Büyük ihtimalle en başından beri onların casusuydun.
Hayal gücüm pek geniş Eddie.
Hmm. Madem öyle, bu genç büyücünün kafasına bir kurşun sıkmama bir itirazın olmaz. Bizimkilerden birini öldürdü ve beni de öldüreceğine yemin etti. Ama artık zarar veremez.
Ne diyorsun sen? Aklını kaçırmışsın.
Ah! Lanet!
Kaç Anita!
Kalle şerif! Gebertin onu!
Yerde kal Anita. Hey. Ah Ray. Babam. Ağla Anita, ağla. Artık her şey bitti. Seni buradan çıkartacağız.
Ben aynı fikirde değilim delikanlı. Yolda atlattığımız Nacho ve adamları çok yakında buraya da gelirler. Onları beklesek galiba daha iyi olur. Burada direnme imkanımız daha fazla.
Aynı anda. İşte onlar. Nacho ve bütün adamları. En az otuz kişi varlar. Sığınaklarından yürüyerek inmişler. Teks, haydutları görürsem haber vermemi istemişti. Ama önce sayılarını biraz azaltmaya çalışacağım.
Lanet olsun! İşte orada! Ateş edin!
Vah!
Tek kişiymiş. Bitirin işini. Tam bu sırada.
Arkamdaki yol kapalı. Silah sesleri nereden geliyor Montales?
Vadide, harabelerin yakınındalar. Geri dönüyoruz.
Fazla kalabalıklar. Ölmeden önce birkaçını daha cehenneme gönderebilirsem.
Aşağıdalar. Haydutlara göz açtırmayın.
Karamba!
Bu da nesi?
Yukarı bakın generalim.
Serserilerin hepsini püskürtün. Montales, seni pis hain.
Merhamet!
Teslim oluyoruz.
Nacho Gutierrez'i bulun. Ölü ya da diri. Onu görmek istiyorum.
Peki Sayın Vali.
Az sonra Teks! Teks! Bu Montales'in sesi.
İşittin mi Anita? Kurtulduk.
Bu tarafa gelin. Sizi görmek büyük bir zevk amigos. Nacho Gutierrez'in ordusuna ne oldu? Askerlerin onlarla karşılaştı mı? Ordu mu? O çapulcu alayı daha ilk salvoda silahlarını atıp teslim oldular. Nacho'nun hırsları pek sağlam temellere dayanmıyormuş. Peki ona ne oldu? Leon onun tünellere doğru kaçtığını görmüş. Ben de seni aramaya geldim. Şimdi izin verirsen onunla görülecek bir hesabım var. Bunu yalnız halletmek istiyorum. Bu galeri altın deposuna mı gidiyor Leon?
Bu, Anita'yı ele geçiren haydutlar bu tüneli kullanmıştı. Onu orada bulacağız.
Villa Hermosa'ların altınları benim olabilirdi. Benim! Büyülenmiş gibisin Nacho. Güzel rüyan sona erdi. Seni ayaklanmadan ve ihanetten tutukluyorum Gutierrez. Teks! Montales! Uğursuzlar! Eğilin! Çok hızlı hareket ediyor. Yine de yakalayacağız. O tarafta rüzgar tüneli var değil mi Leon?
Evet, dinleyin.
Çanlar! Yalnızca lanet olası çanlar bana zarar veremezler. Tek umudum yeraltı nehrine ulaşmak.
Nacho Gutierrez.
O da kim? Ah!
San Rafael'e hoş geldin Nacho Gutierrez. Bu çanlar senin için ölümü bildiriyorlar.
Geri çekilin!
Şafak'ta.
Böylece San Rafael'in çanları tonlarca kayanın altına gömüldüler. Artık sonsuza dek sustular. Böylesi daha iyi ama onlarla birlikte baban ve Ricardo da gömüldü Anita.
Çanlar onların mezarıymış gibi düşüneceğim. Üzerinde San Rafael'in tekrar yeşermesini ve eski günlerin geri gelmesini istiyorum. Bana yardım eder misiniz? Her zaman yanında olacağız Anita.
U.
Eski can düşmanın aşağıda kaldı Montales. Nacho çan seslerinden ürkmekte haklıymış. Meğer çanlar onun için çalıyormuş.
Bense senin yeniden kanun kaçağı olmandan korkmuştum. Geçmişin hayaletleri yeniden hortlamıştı. Ama artık hepsini o eski çanların altına gömdüm. Bir daha ortaya çıkmayacaklar. Dilerim.